Bu eğitim videomuzda radius komutlarının alt seçeneği olan yüz radyusu ile devam edeceğiz. Bununla ilgili yeni bir parça dokümanı açtım. Ön düzlemin üzerine çizim açarak ilişkilerini göz önünde bulundurup hızlı bir şekilde çizim tanımlama işlemi gerçekleştirdim. Buradaki çizgiye yardımcı geometri diyerek eksen haline getirdim. Ölçülendirme işlemini de yapacağım. Yataydaki ölçüsünü 5, dikey ölçüsünü 12. Yine hızlı bir şekilde diğer ölçülerini tanımlama işlemi gerçekleştiriyorum. Ve son olarak 45 derece dedim. Objeleri aynala komutuna girip aynalanacak objeler penceresine tüm hepsini seçtim. Etrafında aynalaya da ekseni seçip onaylama işlemini gerçekleştirdim. Boş bir alana çift klikledim, çizimi onayladım. Unsurlardan anında 3 boyut işaretli olmasından dolayı buradaki sketch'in üzerine kliklediğimizde yeşil oktan ileriye doğru çekip extruded işlemini gerçekleştirebiliyorum. 60 milimetrelik bir extruded işlemi yaptım. Radius komutundan yüz radiusu komutuna girdim. İlk etapta yarıçapımızı 5 mm olarak kabul edelim. Bıraktığımız boşluğun daha az bir yarıçapta olacak şekilde. Yüz seti bir penceresine birinci yüzey, yüz seti iki penceresine de ikinci yüzeyi seçtim. Görüldüğü gibi 5 mm buradaki boşluğu kurtarmadığından dolayı radyus verme işlemini gerçekleştirmiyor. 10 mm dediğimizde buradaki yüzlerden tam teğet olacak şekilde yüz tanımlama işlemini, radyus tanımlama işlemini gerçekleştiriyor. Ve buradaki dereceyi arttırarak görüldüğü gibi yüz radyusunu tanımlayabiliyoruz. Onayladığımızda belirttiğimiz değerde radyus değerinde görüldüğü gibi yüz radyus tanımlama işlemini oluşturmuş olduk. Bu eğitim videomuzda radyus komutunun alt seçeneği olan tam daire radyusundan kısaca bahsedeceğiz. Bununla ilgili yeni bir çizim açma işlemi gerçekleştiriyorum. Orijinden yukarıya dik bir eksen çizdim. Şöyle yatay konumlandırılacak şekilde yukarıya doğru dik. Çok az açtım, tekrar noktanın üzerine geri döndüm ve bir yay tanımlama işlemi gerçekleştirdim. Hemen ölçülendirme işlemini uygulayalım. Buradan 55, radyusuna 45 ve son olarak da bunun eksene olan yatay uzaklığına da 55 tanımlamasını gerçekleştirdim. Şunları da yatay tanımlık verelim. Unsurlar döndürerek katı oluşturma komutuna girdiğimizde otomatik olarak kapatılsın mı diye soruyor. Ben burada hayır diyerek buna kalınlık verme işlemi gerçekleştireceğim. 360 derece ince unsurlardan kalınlığı, ki burada çizme verdiği kalınlığı 10 mm olacak şekilde buradaki parçamı döndürdüm. Ve şöyle parçamızdaki kesit alma işlemini de gerçekleştirelim. Radius komutlarından tam daire radyusuna girdiğimizde bize 3 tane yüzey seçmemizi ister. Buradan ilk etapta yüz seti 1 penceresine birinci yüzeyi, merkez yüz seti penceresine merkezli olacak ve yüz seti 2 penceresine de ikinci yüzeyi seçtiğimizde görüldüğü gibi buradaki 3 yüzeyden teğet geçecek şekilde radius verme işlemini yapar. Tabi bu işlem sadece düz yüzeyler için geçerli değildir. Görüldüğü gibi yukarıdaki yay şeklinde olan yüzeyler için de bunu uygulayabiliriz. Tekrar radius komutuna girdim. Tam daire radiusundan yüz seti 1'i, merkez yüz setini ve yüz seti 2'yi seçtiğimizde de görüldüğü gibi radyuslu yüzeye yine aynı şekilde teğet olacak şekilde parçamızı tanımlamış oldu. Bu şekilde tam daire radyusunu da hızlı bir şekilde uygulayabilirsiniz. Bu eğitim videosunda radius komutunun alt seçeneği olan gerilme radyusuyla devam edeceğiz. Bununla ilgili 100'e 100'lük bir küp tasarım işlemi gerçekleştireceğim. Bir dörtgen tasarım işlemi yaptım. Yatay dikey ölçülerine yüz tanımlaması gerçekleştirdim. Ve et kalınlığı da 100 olacak şekilde küp tasarımımı tanımladım. Radius komutlarından sabit radius seçeneğinden yarıçapı 10 olacak şekilde üç kenar seçme işlemi gerçekleştiriyorum. Görüldüğü gibi buradaki üç kenara aynı radius tanımlama işlemini yaptık. Çekme parametreleri penceresini aktif hale getirerek çoklu yönlü tepe noktaları penceresine tepe noktası seçme işlemi gerçekleştiriyorum. Burada görüldüğü gibi noktayı seçtikten sonra E1 ve E2, E3 şeklinde nokta tanımlamaları gerçekleştirdim. Atanmışları ayarla diyerek buradaki noktadan kenarlara olan uzaklığını girebiliyoruz. İlk uzaklığımıza 20, diğer uzaklığımıza girdi olarak 30 mm Ve son uzaklığa da 40 mm tanımlamasını yaptım. Ön izlemeden de görebiliyoruz. Radius komutunu onayladığımızda görüldüğü gibi gerilme radyusu verme işlemini tanımlamış olduk. Bu eğitim videosunda Fillet Expert'e değineceğiz. Bununla ilgili parçamızı açalım. Essentials Lesson 8 Case Study'nin içerisinde bulunan Filletexpert parçasını açıyoruz. Radius komutuna girdim. Radius komutuna girdikten sonra Filletexpert seçeneğini seçtim. Ekle bölümü aktifken yarı çapına 4 mm tanımlamasını uyguladım. Ve buradan bir kenar seçme işlemi gerçekleştirdim. Tabii kenar seçme işlemini yaptıktan sonra bakılacak olursa yukarıdaki diyalog penceresinden sanal sağ yüz, başlangıç çevresine bağlantılı gibi bazı seçenekler burada söz konusu. Buradan gelip ikinci seçeneği seçtiğimizde görüldüğü gibi buradaki seçtiğim kenara göre parçada bağlantılı kenarların seçilme işlemini gerçekleştirmiş oldu ve buradaki tüm kenarlara yarıçapı dörtlük radius verdi. Tekrar radius komutuna giriyorum. Bu sefer yarıçapı birlik radius verme işlemini gerçekleştireceğim. Kenar seçme işlemini yaptım. Yine aynı şekilde sol çerçeve, üç kenar, sol yüzün neredeyse tamamını seçme işlemi gerçekleştiriyor benzer unsurlarda. Burada çoklu kenar seçme işlemlerinden sol unsur ve parçalar arasında 288 kenar seçeneğini seçiyorum. 288 kenara yarıçapı birlik radius verme işlemini yaptı. Tabi buradaki kenarlarda bazı kenarları istememe durumumuz söz konusu olabiliyor. Ama Fillet Expert'i onayladığımızı düşünecek olursak şu anda görüldüğü gibi tüm kenarlara yarıçapı birlik radiuslar verdi ve unsur ağacında da radius 2 şeklinde gözüküyor. Eğer buradaki bir kenarın radiusunu değiştirmek istersek yine aynı şekilde Fillet Expert'ten yararlanabiliyoruz. Radius komutuna girip yine Filletexpert aktifken değiştir bölümüne klikledim. Buradan değiştirilecek radiusu seçiyorum ve yarıçap girme işlemini gerçekleştiriyorum. Yarıçapı 6 olacak. Ve buradan tanımlama işlemini gerçekleştirdiğimizde seçtiğim radiusun bu sefer yarıçapı 6 olacak şekilde değiştirme işlemini yapmış oluyor. Onayladığımızda daha önceden seçilmiş radius 2'deki yarıçapı radius 3 olarak bir üzerine aktarmış oldum. Bir de son olarak Fillet Expert'te değineceğimiz diğer bir parçamızda şöyle hızlıca açacak olursak yine aynı şekilde Lesson 8 Case Study'nin içerisinde bulunan Corners parçamız.
Radius komutuna girip yine Fillet Expert'ın altındaki son seçenek köşeyle devam edeceğiz. Mesela buradaki parçada radiuslardan kaynaklanan bir köşe birleşim var. Buradaki köşe birleşiminin şeklini değiştirmek istersem Fillet Expert'ten köşeyi seçtikten sonra köşe yüzeyini işaretliyorum. Alternatifleri göster diyorum ve buradan alternatif yüzey gösterme işlemini yapıyorum. İlk seçeneğimiz şu anda birleşen seçenek. İkinci seçenek biraz daha farklı, kenardan düz bir şekilde buradaki seçenek gelmiş oluyor ve üçüncü seçenekte bu şekilde görsel olarak tanımlayabiliyoruz. Ben buradan ikinci seçeneği seçip onayladığımda görüldüğü gibi buradaki köşe radyusunu tanımladığım ikinci seçeneğe göre radyus köşe olarak belirlemiş oldum.